Merhaba arkadaşlar. Geometri serisinde yapacağımız son video, daha doğrusu oluşturacağımız son şekil bir koni şekli. Şu haliyle no stroke dedim. Siyah bir arka planda ekranın ortasında bir box'ımız var. Hemen göstereyim size nasıl olduğunu. Mouse'un koordinatlarıyla birlikte hareket ediyor ve box'ımız şu şekilde, ben mouse'umu hareket ettirdikçe ekranda dönüyor. Şimdi ben koniyi oluşturmak için bir önceki videomu incelerseniz eğer bir koni aynı silindir gibi oluşturacağım ama koni silindirden tek farkı yine benim meşhur kağıdım. Derslerde de bunu anlatıyorum. Koninin üst noktası sabit, alt noktası, yani şu alt noktasının alt tabanındaki noktalar bir daire etrafında dönecek kosinüs sinüs hesabıyla. Yani üst noktayı ben sabit kabul edersem, mesela 0 0 0 0 kabul edersem alt daire, alt tabanı R kos alfa R sin alfa olarak değişecek. 0 0 0'dan vertex vereceğim biraz sonra. Koninin alt tabanının vertexlerinin y'si değişmeyecek. Y'si hep aynı düzlemde. Mesela y'sine bir h vereceğim. Bu h 200 olabilir, 100 olabilir. Değiştirebiliriz bunu. Ama daire etrafında x ekseninde ve size doğru gelen y ekseni, z ekseninde değişikliği r kos alfa r sin alfa üzerinden yapacağız. Yani box'ı silelim buraya. Koni çiz diye bir fonksiyon oluşturalım. Fonksiyonu çağıralım ve fonksiyonu oluşturalım. Koni çiz fonksiyonunu oluşturalım. Şimdi bu koninin h'ını silindirde de aynı yapmıştım. 200 yapmıştım. Ve alt tabanının yarıçapını R'yi de 30 yapayım. Beğenmezsek değiştiririz. Bu tamamen modüler yazılmış bir program. Şimdi begin shape end shape ile ben üçgenler çizeceğim bu sefer. Diğerinden farklı olarak üçgenler çizerek başlayacağım. R'si her seferinde üçgenin bir köşesi, daha doğrusu koninin üst köşesi 0 0 0 olarak sabit kalsın. Ve alt değişkenleri ikinci ve üçüncü vertex'i benim R kos alfa R sin alfa olarak değişsin. For yine aynı şekilde detayım da olsun benim. Detay eşittir. Mesela 5 ile başlayalım. 5 demek koniyi 5 küçük üçgenden oluşturacağım demek. Bu birazdan değiştireceğimiz bir şey. 5 yaparsak köşeli olacak, göreceğiz. Döngümü başlatıyorum. Int i eşittir 0, i küçüktür. Detay i artı artı dedim. Begin shape'imle end shape'imin arasına, oops pardon, begin shape ben triangle'lar çizeceğim. Triangles dedim. Triangle da diyebilirsiniz, fark etmez. End shape dedim. Ve begin shape'imin içine şimdi 3 tane vertex yazmam gerekiyor. Birinci vertex. Hepsinin sabit olsun. 0, 0, 0 olsun. Hesaplamayı kolaylaştırması açısından. Daha doğrusu ikinci vertex'im benim R kos alfa R sin alfa olsun. R belli. Kosinüs alfa detay. Şimdi detayım 5 ise benim 360'ı 5'e bölmem gerekiyor. Yani bir sonraki açı I1 olduğunda 360 bölü 5 olsun. I2 olduğunda 360 bölü 2 çarpı 360 bölü 5, 3 çarpı 360 bölü 5. Yani i çarpı 360 bölü 5. 360 bölü 5'i sürekli söylemek bile zorken yazmak da zor olacak. O yüzden şuraya bir de açı diyelim. Float açı diyelim. 360 bölü detay diyelim. Yine önceki videoda olduğu gibi vertex R çarpı kosinüs. X'e mi kosinüs verdiniz, Z'ye mi kosinüs verdiniz çok değişmeyecek. Belki gösteririm biraz sonra hatırlarsam eğer. Kosinüs radyans I çarpı açı. Y'si alt tarafta olacak. Yani H, Z'si de kosinüsü, yine parantez unuttum. Aynısını öbür videoda da yapmıştım. Aynısının sinüsü olsun. Şimdi bu birincisi. İkincisi de bir ileri gitsin. I artı 1 olsun. I artı 1 çarpı açı ve i artı 1 sinüs i artı 1 çarpı açı olsun. Bu şekilde çalıştırdığımız zaman bakalım nasıl bir şekil göreceğiz. Koni çiz fonksiyonu çağırdık. Koni benim bakın 5 köşeli, daha doğrusu 5 tane kenarlı 5 tane köşeli bir koni olmuş oldu. Detayını arttırırsak eğer yine aynı şekilde bu detayı 5 yerine 20 yaparsak daha smooth bir koni elde etmiş olacağız. Daha pürüzsüz bir koni elde etmiş olacağız. Bunu ne kadar arttırırsanız 20 bile az geldi. Ne kadar arttırırsanız o kadar pürüzsüz bir koni elde etmiş olursunuz. Şimdi ben buna yaprak JPEG dosyam var. Az önce gövdeyi kaplamıştım silindire. Şimdi yaprak JPEG dosyasını koniye kaplamak istiyorum. Yaprak JPEG dosyasını aldım. Projemi sürükledim, bıraktım. Sketch'e ekledi. Hemen burada P image olarak yaratıyorum. Yaprak dedim. IMG yaprak diyelim. Tutarlı olalım. Yaprak. IMG yaprağı load edelim. IMG yaprak equals eşittir load image yaprak nokta JPEG mi? JPEG dosyasına artık yükledim ve şimdi texture olarak kaplayabilirim. Begin shape'in içine texture img yaprak dedim. Yine hatırlarsanız bu şekilde bırakırsam, texture kaplayacağımı söylersem ama nereye, hangi texture kaplayacağımı söylemezsem bu texture'daki ortalama rengi alıyor ve koninin üzerine kaplıyor. Hemen görürsek yeşil olacak tabii ki. Hatta koyu yeşil, çünkü resimde siyahlıklar da var. Şu resimde siyahlıklar da var. Koyu yeşil olarak kaplıyor. Nereyi nereye kapla? Şimdi bu benim resmim. Koniyi ben burada 20'ye böldüm. O zaman resmi de 20 parçaya bölmem gerekiyor. Ve her bir parçasını koninin üzerine kaplamam gerekiyor. Resmin üçgenlerini şu şekilde seçeceğim. En kolayı benim için. 0 0, yani koninin 0 0 0 köşesini resmin her zaman sol köşesine al. Ortasını da alabilirsiniz. Size kalmış. 0. Resmin her zaman 0 0 köşesini al. Şimdi ilk üçgene koninin de şu tarafını kapla. İkinci üçgenine koninin şurasını kapla. Üçüncü üçgene burasını kapla. Yani şu üçgeni kapla, şu üçgeni kapla, şuradaki üçgeni kapla diyeceğim. Yani benim yine aynı şekilde diğerindeki gibi şuraya float w diyelim. Eşittir img Img yaprak nokta width bölü detay diyorum. Yani 20'ye böl. Şu anda 20'ye bölmüştüm. 20 tane üçgenden oluşuyordu. O zaman resmimi de 20'ye böl dedim. Ve sol üst köşeye sıfırı kapla. Tamam. Yani üst köşeye sıfırı kapla. Ve sonra i çarpı w ya alt tarafın resmin alt tarafı, resmin alt tarafı, üst tarafı resmin sıfır koordinatıydı. Alt tarafı resmin height koordinatı. Yani img yaprak nokta height koordinatı. Yine alt tarafından bir şey kaplayacağım ama bu sefer alt tarafından kaplayacağım şey i çarpı w çarpı virgül img yaprak nokta height değil, i artı 1 çarpı w'ya img yaprak nokta height. Bu şekilde kapladığım zaman bakın böyle dar bir koni elde etmiş oluyorum. Resmin sol üst köşesinden aldım, koniye kapladım. Biraz daha geniş olmasını istersek R'yi arttıracağız. Mesela R'yi 100 diyelim. Bayağı bir arttırdım. R'yi 100 dersem böyle geniş bir koni elde etmiş olurum. İşte bu şekilde koniyi oluşturabilirsiniz. Koniye texture kaplayabilirsiniz. Şimdi bir sonraki videoda da bu koniyi ve bir önceki videodaki silindir kullanarak bir ağaç yapacağız. Kendinize iyi bakın.